Herkese merhaba. Bugün benimle berabersiniz çünkü beraber harika bir evente gidiyoruz. Güne hazırlanarak başlıyorum. Önce makyajımla başlıyorum. Ben böyle günlerde gerçekten zamanı yönetemeyenlerdenim. Bu arada bu ruja hepimiz aşık olmadık mı? Makyajımın son aşaması olarak da Charlotte'ın bu makyaj sabitleyicisini sıkıyorum. Bu makyaj sabitleyicisi gerçekten kullandıklarım arasında en iyisi. Daha sonrasında saça geçiyoruz. Bu tarak başlığıyla taradıktan sonra bukle başlığıyla bukleler yapmaya başlıyorum. Bu arada bence Dyson kesinlikle duştan sonra daha kalıcı oluyor. Saçımın bu tarafına yaptığım işlemlerin aynısını diğer tarafa da yapıp geldim hemen. Çok az bir saç yağını saçlarımı da sürdükten sonra hemen kombin aşamasına geçiyoruz. Kombin olarak da böyle bir takımım vardı. Bunu kahverengi çizmelerimle giyiyorum. Küpelerimi takıyorum ve şöyle bir size kendimi gösteriyorum. Saatimi de takmayı unutmuştum. Onu takıyorum. Favori parfümümü sıkıyorum. Çantamı kaptıktan sonra arabaya atlayıp yola çıkıyorum. Etkinlik alanına geldiğimde her şey çok özenle hazırlanmıştı. Bol bol ürün incelediğimiz ve saç bakımı hakkında konuştuğumuz bir gün oldu. Her fırça darbesi bir hikaye anlatır, sen de kendini hikayene ekle köşesi vardı. Ben de içimden geldiği gibi renklendirdim. Gerçekten çok keyifli bir andı. Boğaz manzarası eşliğinde biraz nefes aldıktan sonra tabii ki günün klasik finali olarak İstanbul trafiğiyle eve dönüş.